Fatma Nur kızımızdayız.
Selamünaleyküm.
Buyurun.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Yükseköğretim Kurumları sınavı öncesi gençlerle sosyal medya üzerinden bir araya geldi.
Selamünaleyküm başkanım, nasılsınız?
Aleykümselam. Sağ ol Fatma Nur. Sen nasılsın bakalım?
Evet hocam, ben de iyiyim.
İyi misin?
Çok sağ olun.
Öğrencilere başarılar dileyen Cumhurbaşkanı Erdoğan bir soru üzerine kredi ve burslarla ilgili bilgiler verdi.
Biliyorsunuz göreve geldiğimizde Türkiye'de verilen burs sadece 45 liraydı. Şimdi ise burslar noktasında geldiğimiz nokta çok daha farklı bir konumda. Şimdi ise bizler bursları ciddi manada yükselttik. Ve şu an itibariyle bursların geldiği konum 550 liraya çıkarıldı. Lisans öğrencileri için 550 lira biz burs verirken, burs ve kredi noktasında, tabii bu noktada 1100 lira lisans üstü öğrencilere veriyoruz. Ama daha ileri giderek doktora öğrencilerine de 1650 lira kredi veya burs imkanı veriyoruz.
Kredi ve burs alan öğrenci sayısının 1 milyon 600 bini bulduğunu belirten Erdoğan, öğrenci harçlarını da kaldırdıklarını belirtti.
Kredi veya burs alan öğrenci sayımız bu yıl 1 milyon 600 bini buldu. Kredi ve burs rakamlarını da her yıl artırıyoruz. Tabii burada biliyorsunuz göreve geldiğimizde bir de öğrenci harçları vardı. Öğrenci harçlarından dolayı da ciddi manada sıkıntılar yaşanıyordu. Ve biz öğrenci harçlarını da ne yaptık? Onları da kaldırdık. Ve artık harç diye bir durum söz konusu değil.
Erdoğan, barınma konusunda da yeni yurtlar yapıldığını, bu yıl ve 2021 yılı sonuna kadar çok sayıda yeni yurt yatağını hizmete alacaklarını dile getirdi.
Barınma konusuna gelince bu konuda da tabii çok önemli projeler hayata geçirdik. Yıl sonuna kadar 17.450 yeni yurt yatağını daha hizmete alacağız. 2021 yılı sonuna kadar 72.000 yeni yurt yatağını daha hizmete sunmayı planlıyoruz. Bu yurtların bir kısmı kamu yatırımı olarak inşa edilecek, bir kısmı da kiralama yoluyla hizmete açılacak. Amacımız her gencimizi eğitim öğretimini rahatça sürdürebilmesini sağlayacak barınma, beslenme ve gelir imkanlarına kavuşturmaktır.